Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncular Hazal Subaşı ve Erkan Meriç ile beraber kanalımda hoş bulduk. Hayranlıkla izlenilen Adını Sen Koy dizisinin başarılı çiftlerinden güzel kareleri, yepyeni paylaşımları bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Birbirine yakışan oyunculardan aşk dolu görüntüleri izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp bildirimler açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.